Nefise Atakan mücadelesi. Buyurun.
Evet, ben Atakan'ı tebrik edeyim çünkü ben Nefise Atakan Merve finali oynarlar demiştim ama Atakan beni yanılttı. Atakan'ı tebrik ediyorum. Nefise'nin final oynaması gerekiyormuş. Aslında İhsan belki de doğru söylemiş diyebilirim. Şöyle, bu iki oyunla, yani ilk turlardan bahsediyorum. Hem Seda Merve oyunu dahil hem de Nefise Atakan oyunu dahil olmak üzere oyunlar şöyle başladı. Atış seçenler çok tecrübeli isimlere karşı yarışıyorlar ve kendilerinin iyi olabileceğini düşündükleri imza atışlar vardı. Özellikle Nefise'nin halka ile totem devirmesi. Bunlarla oyunlar başladı. Ve atış seçenler, yani yine Nefise ve Seda iyi başladılar ve sayı alarak başladılar. Ama Atakan ve Merve, yani atış seçmeyen taraflar o kadar tecrübeli iki yarışmacı ki ilk iki oyunda, üç oyunda elini ısındırdı ve atışlara adapte oldular. Ve hatta zaman geldi, ikinci atışlarda atış seçmeyen taraflar daha iyi atmaya başladı. Ve oyunlar terse döndü, gitti geldi ve son derece rekabetli geçti ve 4-4'e ulaştı. Şimdi Nefise Atakan özelinde şunu söyleyebilirim. Atakan zaten çok başarılı bir yarışmacı ve dediğim şeyleri aynen yaptı. Aslında halka ile totem devirme Nefise'nin çok çok iyi olduğu bir atıştı. Bence doğru atış seçimi Nefise için. Atakan o kadar iyi başlamadı o atışta ama sonrasında atışları çözmesi ve oyuna adaptasyonu ve konsantrasyonu Nefise'nin önüne geçti. Burada tecrübe ve Atakan, yani Survivor Atakan, Survivor Atakan bildiğiniz gibi kendini gösterdi diyebilirim. Nefise'nin çok eleştirdiğim bir hareketi var. Bilmiyorum gözlerden kaçmış olabilir veya o kadar önemsememiş olabilirsiniz. Oyun 3-3 Atakan aldığında bayağı farklı aldı. Yani ilk beraberlik orada geldi zaten. Aslında Nefise önde başlamıştı. O sırada Nefise'nin yanlış saymadıysam 8 ya da en az 7 labutu vardı. Atakan bitirmişti son atış, yani ikinci atışta. Ve Nefise daha son atışını atmadan Atakan bıraktı. Tamam, baktığın zaman mantık çerçevesinde 5. sayı olsa o yapsın, eleştirmem. Ama daha 3. sayı. Sen stres altında o küçük labutu küçük kum torbasıyla devirmeye oynuyorsun değil mi? Oyunun amacı bu. Ve mükemmel de atmıyorsun. Bence Nefise küçük kum torbası kısmında Atakan'a yenildi. Atakan mükemmel atıyor. O sayıyı Atakan bitirmiş olabilir veya bitirmeye yaklaşmış da olabilir. Nefise oyunu bırakıp gitti ve bench'e oturdu. Asıl o an bir şeyler yapması gerekiyordu ve Nefise'nin hakkı var. Atakan bitirdikten sonra da o atışları bitirmeye hakkı var. En azından elindeki kum torbalarını toplayıp en az 4-5 atış tekrar yapabilir. Ben Nefise'nin o hareketini eleştiriyorum. Çünkü stres altında nasıl yarıştığının da çok önemi var. Merve Aydın'da bunun örneğini çok gördük. Bazen oyun bitti dediğim yerlerde Merve hala ilk anki atışıyla devam ediyor gibiydi. Ben Nefise'yi orada eleştirdim. O beraberlikteki o mental bırakış Nefise'nin oyunu kaybetmesine kadar gitti sonrasında. Zaten o hareketi yapan bir yarışmacıdan, 3-3'te yapan bir yarışmacıdan hayır gelmiyor sonra. Dolayısıyla tabii ki Atakan'ı tebrik ediyorum ama Nefise'yi de bu anlamda eleştiriyorum. Ama Nefise'nin bence ilk Merve Aydın'ı eleştirirken söylediğim için Nefise'yle de ilgili söylemek istiyorum. Bu gece final oynaması gerekiyordu. Olması gereken oldu bence de.
Buyurun İhsan Bey.
Öncelikle Nefise Atakan mücadelesiyle ilgili ben iki arkadaşa da çok teşekkür ederim. Gerçekten yani sanki bir Survivor finali izledik. Nefes nefese, inanılmaz geri dönüşlerin olduğu, Kaçanın kovaladığı, kovalanın kaçtığı, ondan sonra oyunun bir oraya bir buraya oyun içinde bile gidip geldiği ve gerçekten 4-4'lük ve 5-4 biten bir mücadele. Adalet yerini buldu mu? Valla kendi şahsım adına söylüyorum. Yani benim izlediğim, ben böyle dedim ki yani bu mücadelenin üstüne yani ikisi de kaybetse olmaz. Bari haftayı kötü geçirdiği için Nefise kalsın dedim. Ben içimden öyle bir his geldi bana. Yoksa ben Nefise'yi çok severim. Nefise genç, biraz daha böyle sanki ilerlemesini istediğim yarışmacı mı acaba? Hissiyat olarak bilmiyorum yani bir İhsan Tarkan olarak söylüyorum ama bugünkü hissiyatım da bu şekildeydi. Ve ben Atakan kazanınca da bir sevindim. Gerçekten yani dedim ki yani eğer öbür tarafta da Merve kalırsa şimdi yaşasınlar bütün hafta yaşadıklarını. Ben o duyguya geçtim arkadaşlar. Yani bunu açık yürekle söylemek istiyorum. Ama mücadeleye gelince de bak inanılmaz bir mücadele. Yani birbirlerinden bir fark yok artık yarışmacıların ya. O kadar böyle aralarında o kadar fark yok ki. O kadar böyle birebir yarışıyorlar ki. Ya ufacık şeyler, saliseler bazen belirliyor. O anki tutumları belirliyor. Yani Atakan'ın iki kere geri gelmesi var. Bir 2-0'dan bir 3-1'den. Yani oralardan geri gelmek kolay değil. Ve öne geçiyorsun. Yani 2-0 geride başlıyorsun oyuna. 3-1 geridesin. Oradan 4-3 öne geçiyorsun. Seni rakibin yakalıyor. Momentum ona geçiyor aslında. Bir elin ayağın titrer. Titremiyor. O da bir şampiyon çünkü. Yani iki tane şampiyona yakışır bir mücadeleydi. Ben iki arkadaşı da tebrik ediyorum. Mükemmel mücadele izlettikleri için bize.
Şimdi yine bir ses gelmeye başladı. Ben dedim ki acaba dedim bir tahta kurusu mu var? Çünkü bu ses tahta kurusu sesi gibi. Hani acaba masada bir tahta kurusu mu? Meğerse Murat abicim bilgileri aldım şu anda. Siz ayağınızla masayı dürtüyormuşsunuz.
Kim diyor ya?
<laughs> Sandalyenizle masanızla.
Evet abi. Ben konuşuyorum ya. Gıcır gıcır, gıcır gıcır sesler geliyor.
Aynen evet, gıcır gıcır bir ses geliyor.
Bakıyorum.
Dur bakayım, bir dakika dur bakayım.
Ben dedim ki
Yok be abi.
evet abici sizden geliyor abi ses.
Sensin abi sensin.
Ben onu şimdi ben ilk önce ses gelince ben tahta kurusu zannettim.
Nerede oğlum, gelmiyor işte. Nerede geliyor?
Sen bir sallanıyorsun abi, bir şey var sende.
Çünkü aynen abi sen ayaklarına bak böyle yapıyorsun.
Böyle bir ayaklar falan.
Ayaklarını sallıyorsun.
He.
Öyle olunca da şey sallanıyor. Ses sizden geliyor.
Allah Allah. Bugüne kadar yapıyordum, niye gelmiyor muydu ses?
Bugün geleceği tutmuş yani. Bugün geleceği tutmuş.
Bu aralar bir ses var stüdyoda genel olarak.
Aynen öyle. Efendim şimdi Nefise Atakan mücadelesi Murat abicim buyursunlar.
Sandalyeler de yoruldu bizi taşıya taşıya.
Seda
Nefise Atakan.
Atakan.
Merve'ye konuşmayacak mıyız?
Hayır, Murat abiyle Nefise Atakan'ı daha konuşmadık.
Ha pardon. Aynen.
Konuşamadık ya.
Buyurun.
Ha pardon, Nefise Atakan ben.
Nefise Atakan, ben demin anlattığım Nefise Atakan değil miydi?
Yok abi, yok abi siz, ben Nefise Atakan'ı duyunca siz dün yaptığınız tahminleri anlattınız.
Sen kendini anlattın abi.
Ha, maçla ilgili genel yorum mu soruyorsun?
Evet yani maçla ilgili genel yorumunuz, seçmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Anladım. Tamam.
Kimin mücadelesini daha çok beğeniyorsunuz orada?
Şimdi abi orada bir kere baktığın zaman Avatar Atakan 2-0 mağlup duruma düşüyor değil mi önce?
Evet abi.
Avatar Atakan 2-0 mağlup duruma düşüyor. İşte bu zaten belli. Benim yapmış olduğum yorum da aynı. Yine aynı yorum yapacağım. Şimdi bu Avatar Atakan kardeşim 2-0 mağlup duruma düşmüşsün. Hem de kimin karşısında 2-0 mağluba düşmüşsün? Nefise gibi ortalığı kasıp kavuran bir kadın yarışmacı karşısında 2-0 mağlup duruma düşüyorsun. İnsanın moral motivasyonu bozulabilir. Stres başlayabilir. Elin ayağın titreyebilir. Çünkü Nefise gaza aldı, Nefise gaza bastı. Nefise 1, 2, 3, 4, 5. Araba hop gider.
Şimdi o arabayı durdurman lazım. Nasıl durduracağım? Ne yapacağım? Stres, eyvah, o bu. Şimdi bu tarz şeyleri tecrübesiz bir yarışmacı olsa orada Nefise karşısında her şey biter. Ama bu Avatar Atakan. Avatar Atakan her ne kadar da içerideki yarışmalarda, yani düello dışındaki yarışmalarda bu sene iyi performans gösterememiş olsa da Avatar Atakan sonların adamı olduğu için orada Nefise'ye karşı bir anda o tecrübe ortaya çıkıyor. Avatar Atakan'ın orada iş bitiriciliği ortaya çıkıyor ve yılların tecrübesiyle beraber Nefise karşısında bir anda oyunu döndürebiliyor. Herkese nasip olmaz. Herkesin haddi şey değil. Ne denir ya? Harcı mı değildi?
Harcı değil.
Şimdi onun için de Avatar Atakan'ı burada tebrik etmek lazım. Nefise karşısında 2-0'dan oyunu döndürebiliyorsan demek ki sen iyi bir yarışmacısın demektir. Burada da oyunun sonu bunu gösteriyor.
Şimdi içeride kalan yarışmacılara baktığımız zaman bence duruma şu an Survivor 2024 All Star'a en amatörce bakan ve aynı zamanda rakibi de en açık göz kimsenin maçıydı. Nefise ile Avatar Atakan'ın maçı. Çünkü Nefise bence şu anda Survivor'ı profesyonel bir şekilde götüremiyor. Bu çok açık ve net. Yani fiziği diyor ki sen bu Survivor'a şampiyon olmak için geldin ama kafa başka yerde. Kafa başka yerde. Kafa Batuhan bana onu mu dedi bunu mu dedi ne oldu? Yunan maçlarında Sakis Biritis ne dedi ne yaptı? Ondan sonra dönüyorsun. Gerçekten aynen öyle yani. Onlar ne dedi? Dönüyor Merve Aydın'la istatistiğin 0.10 puanı yok Yunan maçında bir şey olmuş da bu maçta ben ona da... Yani Nefise şu anda uğraşması gereken tek ve yegane şeyle uğraşmıyor. Geri kalan bütün çevredeki olaylarla etkileşim halinde. O yüzden içerideki duruma en amatör bakan yarışmacı. Atakan Arslan da
Yunus Emre mi Nefise mi?
Yunus Emre daha amatör bence.
şöyle
Onun çabası bile yok yani hani aklı başka yere bile gitmiyor.
gitmiyor. Yani Yunus Emre bu işte bence bayrak taşır. Nefise de hemen arkasında ama yani. Beraber hızlıca koşuyorlar o tarafa doğru.
Onlar da oranın yarışını yapıyorlar.
Aynen öyle ve rakibi Atakan da şu anda içerideki yarışmacıların en açık gözlü olanı. Yani bütün etkenleri değerlendiren, ilişkiler, hesaplar, oyun, hız, maçı bırakmamak, bırakıyor gibi yapmak, ah ben kaybederken kazanıyorum demek falan filan. Yani bu işler tam Atakan Arslan'a göre. Normalde fizik olarak baktığımız zaman Atakan şu anda içerideki yarışmacıların en yaşlısı mı?
Seda en yaşlı.
Seda kaç yaşında?
Seda 38.
38. Atakan da 35 yaşında. Oranın en genç yarışmacısına karşı mücadele ediyor. Zor bir maç. Nefise de Ciddi büyük adımlar var. Bakın buraya çıkan yarışmacılar bazen katıldıkları zaman oldu. Hani çok fazla olmadı bu sene ama hani genelde söyledikleri şu. Nefise parkura çıktığı zaman parkur sallanıyor.
Evet, bunu çok duydum.
Ya kadın güçlü bir kadın abi. Parkur inliyor diyorlar parkur yani. Bam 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 vura vura giden bir kadın. Bacaklar uzun, kollar uzun, genç, dinamik, yorulmuyor. Üst üste 10 maça çık çıkart. Atakan 10 maça çıksın, Nefise 10 maça çıksın. Atakan nefes nefese kalır. Nefise bir yerden sonra devam eder. Yani bir gençlik farkı da var. Ha, gençliğin tecrübesizliği de var. Nefise 24 yaşında olduğunu bize her an gösteriyor yani her an. Hiç eksik etmiyor. Bakın ben 24 yaşındayım ve buradayım diyor. Yani o yüzden nerede olduğunun da farkında değil. Net biçimde aslında bu Survivor'ın ciddi şampiyonluk adayı. Ama farkında değil. <clears throat> Farkında olmadığı için de tecrübeler onu orada yer. Bakalım ne olacak? Atakan maçı bırakmadı ve tamamen profesyonelce ve bakış açısıyla ve tecrübesiyle Nefise'yi mağlup etti. Seda Merve mücadelesi buyurun.
Seda Merve'de dün akşam demiştim ki Seda ve Merve birbirlerinin yıldız falını bakacak kadar iyi tanıyan, her türlü birbirleriyle ilgili analizi yapabilecek kadar tecrübe ve geçmişe sahip iki yarışmacı. Seda bugün kum torbası ile totem devirme seçerek başladı. Bu Merve'nin düellolarda hiç oynamadığı bir atışmış. Diğer kum torbası ile sembol düşürmeyi, yani küçük kum torbası ile sembol düşürmeyi oynamıştı ama ilk etapta oynadıkları oyundaki ilk atış olan kum torbası ile totem devirmeyi Merve oynamamıştı ve Seda bunun ciddi avantajıyla başladı. Bence 3-0 öne geçti ve Merve ciddi anlamda zorlandı. Seda alttan atıyordu, Merve göğüsten atıyordu ve Merve'nin ilk turda, ilk atışta çok takıldığını izledik. Fakat sonra yağmurun da başlamasıyla, bu arada bu Seda normalde bak kaybederken çok bahane bulan bir yarışmacı. Her ne kadar başarısı bir tarafa, bahane bulan yarışmacılar arasında hani ilk üçe sokarım. Ya Ogeday da bu arada listelerde hani kötü anlamda kullanmıyorum ama Seda bence birinci. Hani bu yüzden kaybettim nokta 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 dolduruyor. Ama bugünkü bence doğruydu. Merve'nin atışı çok daha güçlü aslında isabet ederse. Seda'nınki daha hafif bir atıştı ama o totemler ağırlaşınca ve masada o ıslaklık oluşunca, yağmur artınca Seda'ya dezavantaj olmaya başladı. Bir yandan da Merve atışlara alışmaya başladı. Yani bu ikisi bence eş zamanlı olunca oyun 4-4'e geldi. Yoksa ilk etaptaki gibi yani bence yağmursuz bir yarış olsa belki 3-0'dan sonrası da 4-0 en azından ulaşırdı. 4-1 olurdu vesaire. Her neyse bir şekilde 4-4'e gelmiş oldu. Fakat Seda buradan galip çıkan taraf oldu. Burada da hani diyoruz ya kaybeden olmayan maçlar. Bakın ilk oyunda 4-4 bitmiş. İlk turlarda iki oyunda.
Ama sonrasında İhsan az önce dedi ki nüans farkı. İşte o nüans da bence hafta boyunca topladıkları enerjiydi. Ben şimdi burada diyemem ki Seda Merve'den çok daha başarılı bir yarışmacı ya da Merve Seda'dan çok daha başarılı bir yarışmacı. İkisi de oyunu 4-4'e getiriyor. Nefise, Atakan, Seda, Merve. Ama ondan sonra her ne oluyorsa Merve ve Nefise finale çıkıyor.
Buyurun.
Valla şimdi Seda ile Merve sezon başında neredeyse böyle başladılar. Seda biraz daha yukarıdaydı. Merve biraz daha aşağıdaydı ve rakip takımdaydı. Sonra sezon içerisinde Merve geldi geldi, Seda biraz düştü ve böyle kafa kafaya geldiler. Neredeyse artık ondalık dilime kadar geldiler. Ha bu son yaşanan hafta olayları da olması zaten birbirlerine kafa kafayaydılar. Hatta Merve böyle bir geçti, bir geri geldi filan falan. Sezonu böyle çok kafa kafaya bitirdiler. Birbirlerinden çok inanılmaz farkları var mı? Yok. Performans olarak hemen hemen aynılar. Mücadelede ne olacaktı? Valla bence 4-4 olması son derece normal. Benim kafama takılan şu. Hafta boyunca Seda'nın da eleştirdiği bu seçme hakkı iyi ki bende kaldı, işte Allah reva görmedi, 0-10'da dilimlerle yine ben seçtim falan. Tamam da ne seçtin? Merve olsaydı ne seçecekti merak ediyorum. Banko bunları seçecekti.
Ama Merve'nin hiç oynamadığı tek atış belki de buydu. Bence çok yanlış değil. Hiç oynamamış.
Yani Merve'nin en iyi attığı atış ne?
Niye bunu seçsin?
Özgür'de bile seçtiği atış sembolle sütun devirme değil mi? Zaten artık imza atışı Merve'nin. Yani Seda da tamam iyi atıyor olabilirsin de sen zaten Merve ile oynuyorsun ve Merve'nin düellolara en çok girip tercih ettiği, iyi atan adama karşı bile oynamak istediği atış ne? Küçükle sembol devirme. Öbürü zaten artık seçilmezse sanki şey yasa yani zaten ilk turda o kum torbaları var, sembol devirme sanki banko diğerini seçiyor gibi. Genelde böyle bir istatistik var yani herhalde oyunların %75'inde oynandı o kum torbasıyla sembol devirme. Yani bu kadar dile getirilen seçme hakkı, seçme hakkı, seçme hakkı yani çok bir şey görmedim ben. Yani inanılmaz bir şey bulmadı yani Seda seçme hakkında. Merve'nin bugüne kadar hiç oynamadığı bir oyun var. Onu ilk tura koyayım da ondan sonra da işte bir de şunu koyayım da. Yo, sen gittin hatta ikinci bitiriş atışına Merve'nin neredeyse imza atışını koydun.
Ama iyi ki ne oynamadığını koydu ve Merve çok zorlandı.
Yani ben o kadar olduğunu düşünmüyorum. Bu zaten çok zorlansa 5-4 olmaz, 4-4 olmaz yani.
Yok zorlandıysan diğerini. Diğer ikinci atışın seçmede yanlış olduğuna katılırım ama iyi ki doğruydu bence. Kum torbasıyla totem devirme Seda'nın doğru seçtiği bir atıştı. İkinci de katılıyorum sana ama iyi ki doğruydu. Bence.
Peki bu kadar. <laughs> Hanzade yaptı benim yorumumu da.
Çünkü Merve atamadı çünkü. Hayır, Merve şimdi oyunu kazandı 5-4 olmazdı diyorsun da atıp atamadığına geliyorum. Seda küçük kum torbasıyla sembol atamadığı için Merve onu orada yetişip o sembolleri iyi devirdiği için kazanıyor, en azından 4-4'e getiriyor demek. Kum torbasıyla totemde Merve iyi demek değil. Merve kum torbası ve totemde kötüydü. Yani Seda en azından %50'sini doğru tutturdu ama ikincide ben de sana katılıyorum. Ama ilk torbalarda değil.
Birinci atışta kum torbasında Merve kötüydü değil mi?
Evet, totem devirme.
Kötüydü. Oradan
Oradan sonraki atış yanlış.
bir fark açtı zaten. Bence o önemli bir avantaj oldu.
Aynen.
Totemde de bence
Seda kötüleşti. Diğer ikincide.
Merve bence totemde ama ben İhsan'a katılıyorum yani bu zamana kadar Merve de onu seçti ve çok oynadı bu atışlarda ama bence oynamamış mı o?
Yok, totemi hiç oynamamış. Hayır arkadaşlar, ilk totemle labutu karıştırıyorsunuz. İkinciyi diyorsun sen totem olarak.
Evet.
Bunu oynadı çok. Bunda da çok iyi bu
Hayır, o zaten imza atışı
Evet işte onu
arada.
Merve'nin.
diyorum. İşte
Tabii o çok
Ben ilk sembol atışını
o imza atışı.
iyi, aynen.
oynamadığına emin değilim.
Kendi söyledi.
Ha, söylediyse tamam.
Hayır ben ikinci atışı oynadı diyorum.
Oynadı
İkinci atışı
Evet, ikinci atışta
zaten, imza atışı
oynadı evet.
çok iyi zaten.
oynadı.
O çok
Her yerde
Yalnız her
iyi, aynen.
seçti zaten onu.
yerde oynadığı imza atışını bugün en kötü oynadı ama.
Orada ben de sana katılıyorum. Yine oralarda yakaladı bence Seda'yı.
Bugün en kötü oynadı yani.
Emin değilim. Yani en kötü oynadığına emin değilim de.
Ben de eminim.
Yani çünkü ya kötü oynayan biri 4-4'e getiremez abi oyunu.
Evet, fena oynamadı, yakaladı orada.
Ben zaten
Seda kötüleşti orada. Yani o labut devirmede uzun silindir
yağmurlardan sonra falan.
Ha, daha kötü bir ihtimal vardı.
devirme.
Halkayı geçirme oyunu var ya. Mesela kalkıp da Seda bir de onu seçseydi o zaten intihar olurdu bence.
Evet.
Şeye ne diyorsunuz? Gerçi orada da şimdi normalde boyu uzunun bir dezavantajı var. Ama Merve de Seda'ya göre daha zarif bir kadın. Hani kimin kazanacağına karar veremiyorum.
Hangisi?
Stick.
Yok ki.
Stick yok artık.
Kaldırıldı.
Var orada gördüm ben atışlarda.
Küp üstü topta stick, top devirme yok stickte.
Stick alındı oradan. Basket atışıyla stick.
Bumerang.
Bumerang da gitti biliyor musun?
<laughs> Bumerang mı?
Basket atışıyla stick yok.
Hayır ben ama stick gördüm orada ya.
Basket yok, bumerang yok.
İşte başka bir şey geldi oraya.
Stickle başka bir şey olabilir, şey yok.
Ha, stick de var da galiba stick ve top ikisi birlikte olan bir şey galiba. O atışların bir, bugünkü oyun atışlarının bir görselini...
O küp, 3 tane kare küpün üstünde top var ya, o yok artık.
Ha, hazır mı? Hazır varmış. Ha, buluyor tamam. Bugünkü çünkü ben stickli bir şey gördüğüme eminim.
Ama o bizim oynadığımız, bildiğimiz o hani hep konuştuğumuz o stick değil.
O stick değil. Tamam. Buyurun Murat abicim.
Ben genel bir yorum yapmak istiyorum. Atışlarla ilgili çok takılmıyorum ben. Genel yorumum da şu. Baktığım zaman 1-0, 2-0, 3-0 öne geçen bir Seda ve 3-0'dan 3-3'e getiren bir Merve. Şimdi öncelikle Seda'nın Merve karşısında 3-0 öne geçmesi büyük bir olay bence. Merve gibi bir yarışmacı karşısında önce 3-0. Ama Seda 3-0 öne geçerken, Seda'yı överken oradan gelip de 3-3'e getiren Merve'yi de daha da fazla övmek istiyorum. Neden dersen, şimdi Seda'nın karşısında 3-0 mağlup duruma düşmüşsün. Seda iki tane daha alırsa işi bitirecek. Yani deminki Atakan'ın olayından daha da büyük bir olay Merve'ninki. Çünkü 3-0 artık. Yani iyice stres diz boyu olur yani. Ne yapacağını şaşırırsın. Bu yüzden de Merve orada işte demin Atakan'ın için dediğim tecrübe, işte Survivor tecrübesi, şusu busu, Merve'de de aynı şey var. Ve Merve de olayı 3-3'e getirerek büyük bir atak yaptı. Bunu da herkes yapamaz.
Geri dönüş.
Her baba yiğidin harcı değil, demin de söyledim.
Değil.
Büyük bir geri dönüş. Ama ve lakin baktığım zaman Merve'de bir nefes alma sorunu vardı. Ve Merve tabii nefes alamıyor.
Hastalığı var.
Nefes alamadığı için de o nefes alamama Merve'yi 3-3'ten sonra durdurdu. Yani o 3-3'e yaparak büyük bir efor sarf etti tabii, 3-3'e getirdi. Sonra da o nefes olayı Merve'yi durdurunca tabii ki Seda Bir adım daha attı fakat Merve yine bırakmadı filan derken artık zaten Nefise'ye de geldiği an zaten Merve kendi de söyledi. Artık nefes alamıyorum dedi. Gerçekten yani kadının nefes alacak da hali kalmadı. Onun için Merve'nin son bu çırpınışları filan falan takdire şayan çırpınışlardır. O nefes alamayarak şunu yapamayacak, bunu yapamayacak olan bir kadının o tecrübesinde bir şeyler yapması da takdire şayandır. Onun için Merve elinden geleni yapmıştır ama buraya kadar dedik.
Bu arada bu Merve'nin ilk final oynayışı mıydı düellolarda?
Şeyi fark ettiniz mi? Ha, pardon buyur.
6. düellosu ama hep ilk turda mı?
İlk turda evet. İlk turda geçti diye hatırlıyorum.
Evet, yani bu da kondisyon anlamında önemli.
Yok hayır, bir kere daha ikinci tura kaldı galiba.
Final oynadı mı?
Bir erkek yarışmacıyla mücadele edip ikinci tura kalmış olabilir mi?
Ona bir reklamla bakacağım.
Bir kere olamaz, Özgür'e yenildi zaten mesela. Yani Özgür'e yenildi, final oynadı.
Evet doğru. Final oynadı, tamam.
Ondan sonra yani
Hı.
hafızamı zorluyorum şu an ama artık birbirine girdi oyun.
Evet final oynadı.
Zaten verdin. Bir tane
Oyunlar birbirine girdi.
Ya, evet aynen.
örneği verdin. Benim dikkatimi çeken Merve'nin bu düellolarda sanki böyle duygularını çekip alıyorlar gibi hissediyor musun?
Evet çok nötr.
Onu duygusuz
Aynen.
Ya 4-3, 4-3, 4-4'e gelen oyuna bakın mesela.
hani
Seda bir tane atamıyor atamıyor. Merve geldi. Trak diyor orada oyunu bitirdi.
Evet müthiş bir şey. Soğukkanlı.
soğukkanlılık, acayip soğukkanlı.
Büyük. Elendiği anda da soğukkanlıydı bence. Yani mesela 6'ya yakın aydır orada beraber yaşadığı insanlar var.
Evet.
5,5 ay. Yani bilmiyorum, çok soğukkanlı bir eleniş.
Soğukkanlı. Çok ben...
Finale çok az kalmış falan aynen.
Ne diyorsun Hanzade?
İlginç, ben hiç yapamazdım. <laughs> Yani o kadar poker face duramam yani aynen.
Evet, bu kadar duygularını belli eden değil mi? Efendim şimdi bu oyunun öncesinde Batuhan'la Nefise'nin açıklamaları var. Ondan sonra Seda ile Batuhan'ın açıklamaları var. Murat abicim sizi biraz köşeye sıkıştıracağım.
Çok güzel konular var bu arada.
Çok güzel konular var.
Çok güzel konular var. Ben çok hazırım.
Murat Özarı büyük köşeye sıkışacak bugün.
Acayip keyifliydi.
Ama reklamlardan sonra efendim. Önce reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra buradayız.